Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'teki ibadet taatlarınız makbul olsun. Bu vesileyle sizlerin de bizlerin de bütün günahlarımız mağfur olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, Hicret Vakfı olarak 1990 yılında Mahmud Efendi Hazretlerimizin emri, Hızır Hocamızın da bizzat ilgi ve alakasıyla kurulmuş olan bu Hicret Vakfımız o günden bugüne kadar binlerce hafız, yüzlerce hoca yetiştirmiştir. Hicret Vakfımız elhamdülillah bugün itibarıyla 6 tane bina ve 500'e yakın talebeyle eğitim vermektedir. Bu talebelerimizi yetiştiren 75'in üzerinde hocamız mevcuttur. Kurslarımızda mezun olan hafızlarımızın hafızlıktan sonra İslami eğitimlerini almaları için en büyük ihtiyaç olan bir Arapça medresesi vakfımıza gerekliydi. 1,5 yıl evvel bu ihtiyaca binaen Arapça medresemizin temelini hep beraber elhamdülillah attık. Ve 1,5 yıl gibi kısa bir zamanda sizlerin âli cenap destekleriyle bu medresemizi elhamdülillah bitirdik. Ve şu an medresemiz bir katı 500 metrekare olmak üzere 7 kattan oluşuyor. Medresemiz şu an 105 talebeye elhamdülillah hizmet ediyor. Bu talebelerimiz vakfımızın diğer şubelerinde hafızlıklarını ikmal edip buraya gelip burada Arapça okuyorlar. Talebelerimiz her sabah hafızlıklarını ikmal için birer cüz verdikten sonra hocalarına sırayla Arapça eğitimi alıyorlar. Kur'an kursumuzun, medresemizin içeriği şu şekilde. Giriş katımız idari ve toplantı salonumuz ve hoca efendilerin odası ve hanımlara tahsis etmiş olduğumuz özel misafirhaneden oluşuyor. İkinci katı ve üçüncü katı talebelerimizin Arapça eğitimi aldığı sınıflar oluyor. Bu katlarda talebelerimiz eğitimlerine göre birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü ve beşinci yıl her yıl bir sınıf geçmekle böyle eğitimlerini burada tamamlıyorlar. Tabii bu süreçte sadece biz bunlara Arapça eğitimi vermekle kalmıyoruz. Hem ilmi olarak hem irfani olarak bu talebelerimizi yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bu talebelerimiz tabii eğitimine sabahın erken vaktinde teheccüde başlıyorlar. Bu şekliyle biz ümmetin çocuklarına hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah Celle Celaluhu bu bünyede yetişen talebelerimiz ila yevmil kıyame onlar da yüzlerce, binlerce hafız ve hoca yetiştirmesini Rabbim nasip eylesin. Bu kurumun kurulmasında, bugüne gelmesinde, özellikle bu medresemizin, Arapça medresemizin temelinden çatısına kadar kurulmasında, yapılmasında, inşasında emeği olan her birinize özellikle teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.